Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali İbrahim'le beraber oynayacağız. Ali İbrahim sesi gelmeyebilir.
Evet ama şöyle bir şiddet
Arkadaşlar bir durun.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
İbo neredesin lan? İbo neredesin? Neredesin Ali İbo?
Başlayın o zaman.
Başladığımız yerde misin lan?
Oğlum köyü anneanneme kokusu geliyor.
Nereden gidiliyor köye? Lan dur lan, nereden gidiliyor?
Dop dop. Yes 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 yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Lan bu evde biri var, hala dom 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 yapıyor. Ya abi ne zaman nasıl gidiliyor ya? Dur. Lan köye nasıl Recep'e sor dur.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Oy Recep'e sora girdim, merak ettim. Nasıl soracağım? Beyin eksi yükleniyor arkadaşlar Recep. Recep abi. Bir dakika, burada mı yazıyor? Çocuklar duymasın.
İçinde ağlasın.
Yalnız İbrahim niye çıkamıyorum ben bu Recep'e sordan? Lan dur, reset çek.
Baba sese bak.
Ulan biri <laughs> ne diyor anlamadım.
Öğretmen mi?
Ben mal mısın yazdım ya chat'e. Mal mısın yazdım. Diyor da diyor bir de. Sövüyor lan. İbrahim bir dakika, ben tekrar join olacağım sana. Dur çıkma.
Benim racon kesiyor racon.
Ben sana tekrar bir join olayım. Benim davet kafayı yedi. İbrahim en başa gel, en başa gel.
Oğlum en başa değil. Anneanneme
Double yes.
kokusu geliyor.
Oradan köye geç. Köye.
Dur da oyundan çıkıp geri yaptım. Tablet bozuldu. Arkadaşlar 30 abone olursak Roblox oynayacağım demiştim. Olmadık, yine oynuyorum.
Oğlum sen delirdin mi lan?
Selami! Bana bir yolluk yap.
İbrahim şu an orada ne osuruyor ne bir şey yapıyor hiç bilmiyorum. Aha köy, tamam. İbrahim köye geldim, neredesin? Hangi evdesin?
Köye mi geldin dur? Seni karşılayacağım. Dur orada.
Duruyorum. İbrahim bence gelmemeni tavsiye ederim. <laughs>
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip stibidi stibidi double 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 double. Yes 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 yes. Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip stibidi dip stibidi double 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 double.
Tamam çek tamam.
Yes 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 yes.
Kanka yalnız kaçalım bence.
Ben kaçmam bak.
İbrahim aynı anda şiddetli osuruğa basacağız ben 3 deyince, tamam mı?
Ne?
Ben 3 deyince osuruğa basıyoruz. Şiddetli osuruk ama. 3. İbrahim burası zehir oldu. <laughs> La bu ne? La bu ne? La. Niye osuruyorsun la? <laughs> Aslında doğru. Anneannem nerede lan?
La niye buraya lan? Niye
Bakalım.
Önce bizi bıraktı.
Buraya da biri osurmuş. Kim osurdu acaba?
Ben olmuşum lan.
<laughs> Evde sen yaşıyorsun. İbrahim. Lan, lan kapı açılmıyor da kaldım. Çıkamıyorum odadan. Oo!
Skibidi dop dop.
Ne oluyor?
Yes yes.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? İbrahim ben dışarıya mega osuruk çıkaracağım. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç.
Önce normal asıyoruz. Sonra şiddetli asıyoruz. Sonra yine normal osuruk yapıyoruz. Ve karşımızın en büyük nedeni bu. Arkadaşlar, İbrahim dur, videoyu kapatacağım. Arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce şunu yapalım.
Brrr, stibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip stibidi dip stibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Görüşürüz. Bye bye.